Kartlı harcamalar mı, kart kullanımı mı arttı? Merkez açıkladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kart kullanımına ilişkin yeni analizini kamuoyuyla paylaştı. Analiz, ekonomistler Ece Taşan Özel, Orhun Özel ve Taha Muhammed Süleyman tarafından kaleme alındı. Kartla yapılan harcamaların son yıllarda daha güçlü bir hızla artarak özel tüketim eğilimleriyle daha uyumlu hale geldiği belirtildi. Analize göre özellikle iki bin yirmi bir sonrası dönemde tüketicilerin nakit kullanımından uzaklaşıp kartlı ödeme sistemlerine yöneldiği görülüyor. Bu yükselişte dijitalleşme ve temassız ödeme sistemlerinin yaygınlaşması ve yüksek enflasyon gibi faktörlerin etkisi olduğu belirlendi. Bu da kartlı harcamalarda yapay bir ivmelenme yaratıyor. Ekonomistlerin analizinde bu nedenle talep analizlerine kart kullanım alışkanlığındaki değişimlerin etkisinin arındırılması gerektiği vurgulanıyor.